Herkese merhabalar, Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görseliyle, lezzetiyle muhteşem kolay bir tatlı tarifiyle geldim. Buyurun yapılışına geçelim.
İlk olarak tenceremin içerisine bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, dört su bardağı süt ekleyerek hepsini bir pürüzsüz bir kıvamda olacak şekilde çırparak karıştırıyorum. Pişesiye kadar daimi bir şekilde çırpa çırpa karıştıralım. Karıştıralım ki muhallebimiz dibini tutmasın. Ve bu arada ocağımızın altı mutlaka kısık olacak şekilde pişirelim. Eğer ki ocağımızın altı çok yanık bir şekilde yanarsa bu sefer tatlımızın dibi tutar ve yanar arkadaşlar. Muhallebim kıvam alınca içerisine bir paket vanilya ekliyorum ve tekrar çırparak karıştırıyorum.
Kaynama noktasına gelince ocağımın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum.
Soğuyasıya kadar da çırpmayı ihmal etmeyelim. Şimdi ise çikolata sosunu hazırlayalım. Bir tencerenin içerisine bir paket çikolata sosu, iki su bardağı süt ekleyerek Sosumuzu soğumaya bırakalım ve ara ara karıştıralım.
Sosumuzu hazır hale getirelim.
Kedi dillerini küçük parçalar halinde bölebiliriz. İlk olarak ikiye bölüyorum. Daha sonra o ikiye bölmüş olduklarımı tekrar ikiye bölerek küçük parçalar halinde tek lokmalık olacak şekilde bölüyorum. Gördüğünüz üzere muhallebim artık soğudu ve soğuyunca da biraz daha kıvam alıp yoğunlaştı. Şöyle bir çırpıcımla tekrar karıştırıyorum. Soğusaya kadar gidip gelip hep karıştırdım arkadaşlar. Ara ara gidip gelip hep karıştırdım ki muhallebimiz pürüzsüz bir kıvamda olsun, üzeri kaymaklanma olmasın diye gidip gelip karıştırdım. Muhallebinin üzerine bir paket krem şanti ve yarım çay bardağı kadar süt ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Mikserin birinci devrinde
pürüzsüz olacak şekilde krema kıvamında çırparak muhallebimizi hazır haline getirelim.
Küçük parçalar halinde doğramış olduğum kedi dillerini artık muhallebinin içerisine ekleyebiliriz. İlk olarak yarısını ekliyorum ki karıştırırken kolaylık olsun diye. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz üzere muhallebimiz çok güzel bir kıvam aldı. Muhteşem bir kıvamı var. Şöyle bir karıştırdıktan sonra geriye kalan kedi dillerini de ekliyorum. Tekrar alt üst ederek hepsini bir karıştırıyorum.
Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik tarifler paylaşıyorum. İster yazın yapın, ister kışın yapın. Her mevsimde yenilebilir muhteşem bir lezzet. Artık tatlımız kuplara katmak için hazır. Şimdi ilk olarak bir kaşık yardımıyla şöyle azar azar alarak kupların içerisine yerleştiriyorum. Kedi dilleri sert, hiçbir şekilde sütle ıslatmadık. Şöyle e, sıkışması için bir spatula yardımıyla üst kısmını düzleştiriyorum iyice. E, kedi dilleriyle muhallebinin iyice alt kısmında, taban kısmında sıkışmasını sağlıyorum. Kedi dillerine süt bandırmadık ama içerisinde muhallebi olduğundan dolayı onun nemiyle yumuşayacak arkadaşlar. Hiçbir şekilde aklınızda soru işareti kalmasın. Eğer e, kafanızda soru işareti olursa, e, sormak istedikleriniz olursa mutlaka yorum kısmında yorumlarınızı bekliyor olacağım. Oraya yazınız, hemen geri dönüş sağlarım. Hazırlamış olduğum tatlıların hepsini kupların içine yerleştirip bir spatula yardımıyla üst kısmını düzleştiriyorum ve taban kısmını iyice sıkılaşmasını sağlıyorum. Sayfamda birbirinden lezzetli farklı tatlı tarifleri mevcuttur. Oradan da bakarak da farklı tariflerden de ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tüm tatlılarımızın hepsini tatlı kaselerin içlerine eşit olacak şekilde yerleştirdim. Tam tamına yedi kase olacak şekilde denk geldi.
Tabii sizin evinizdeki tatlı kaselerine göre e, içerisine alma gramajı mutlaka farklılık gösterecektir. Ona göre hepsi eşit olacak şekilde azar azar ekleyin. Ben üzerlerine böyle bir parmak kadar boşluk bıraktım çikolata sosunu e, eklemek için. İlk olarak çikolata soslarını azar azar ekliyorum. Daha sonra kalırsa yine üzerine ekliyorum. Hepsini tüm kaselerin üzerlerine gelecek şekilde pay ettim. Ve bir tatlı kaşığı yardımıyla şöyle üzerlerine düzleştiriyorum. Pürüzsüz bir kıvamda olması için.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tatlılarımızı buzdolabında iki saat kadar dinlendirdim. Şimdi ise üzerlerine dekor amaçlı böyle süslüyorum. Yarım paket kremayı ocakta ısıttım ve ardından beyaz çikolata ekleyerek yoğun bir kıvam elde ettim ve görmüş olduğunuz üzere üzerlerine dekor amaçlı süslüyorum ve bir çöp şişi ya da bir kürdan yardımıyla böyle şekillendirerek görsel bir şölen çıkmış oluyor.
Şöyle bir ikinci modelim de bu şekildeydi. Şimdi üzerlerine muz koyuyorum. Siz eğer ki isterseniz yaban mersini, çilek, ahududu, farklı istediğiniz meyvelerle süsleyebilir ya da farklı pasta süsleriyle süsleyerek hazır hale getirebilirsiniz. Sütlü çikolatalar koydum ve ardından pasta süsüyle tatlımı artık süsleyerek sona erdiriyorum.
Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz üzere tatlımız servis için hazır. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kedi dillerimizi kuru kuru muhallebinin içerisine eklemiştik. Şimdi bir kaşık alarak size yumuşaklığın dokusunu göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere yumuşacık dokusuyla muhteşem bir tatlı oldu.
Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.